Çorum'un Osmancık ilçesinde hafriyat kamyonu ile otomobilin çarpışması sonucu meydana gelen trafik kazasında bir kişi yaralandı, bir kişi öldü. Kaza İstanbul-Samsun D yüz karayolu Çorum Işıklı Yol kavşağında meydana geldi. Mehmet Emül yönetimindeki otuz dört A H elli yirmi beş plakalı otomobil İstanbul-Samsun D yüz karayolu Çorum Işıklı Yol kavşağında Ramazan Demir yönetimindeki on dokuz A B P dokuz yüz yirmi plakalı hafriyat kamyonu ile çarpıştı. Çarpışmanın etkisiyle otomobil sürücüsü Mehmet Ömül yaralanırken yanında bulunan Güzel Emül yaşamını yitirdi. Kaza ile ilgili soruşturma sürüyor.
altı yüz yirmi diyorum. Anlaşıldı. Yönlendirebilir miyiz kaza mahallini otomobil?